Yirmi üçüncü hadis. Her türlü iyilik bir sadakadır. Ebu Malik Haris bin Asım radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu demiştir. Temizlik imanın yarısıdır. El, elhamdülillah mizan terazisini doldurur. Subhanallahi ve velhamdülillah yer ve gök arasını doldurur. Namaz nurdur, sadaka delildir. Sabır ışıktır. Kur'an lehine veya aleyhine delildir. Herkes sabahleyin kendisini satmaya çıkar. Satmaya çıkar. Bu satışta kendisini ya kurtarır ya da helake götürür. Her ibadetin kendine has güzellikleri vardır. Kişi sabahtan akşama kadar yaptıklarıyla ya kendisini cennete götürecek mükafatlar kazanır ya da kendisini bitirecek cezalar kazanır.